Şimdi Saniye Hanım da, e, Hediye Hanım da şunu söylüyorlar. Sevgili Hediye, sevgili Saniye. Annemiz evlat ayırdı. Yani şey Sadiye'ye daha farklı davrandı. İkizimiz, yani Saniye Hanım'ın ikizine farklı davrandı. Bizim çocuklarımızı bile bir sevmedi. Sürekli onun çocuklarına baktı. E, Cevriye Hanım da diyor ki ben diyor köye gittim. E, Sinopluydunuz siz. E, Sinop'un işte e, merkeze bağlı Bektaşağa köyünde. Köye gitti, gittiğim için onunla beraber yaşıyordum. Dolayısıyla ben o sırada ona e, onunla ilgi gösterdim. Yoksa ben evlat ayrımı yapmıyorum ama Saniye'nin şu şu hataları var. İşte Hediye'nin şu şu hataları var. Ve şunu söylüyor. Diyor ki Saniye Hediye'yi, yani özür dilerim tırnak içinde e, tabiri caizse gaza getiriyor diyor.
Ya niye getireyim Didem Hanımcığım?
Şimdi tamam, hayır ben bunları ben de, ben denilenleri aktarıyorum.
Niye getireyim?
Şimdi bir Sadiye Hanım'ı çağıralım. E, bakalım beraber kız kardeşler ne konuşacaklar? Bu işin sonu nereye varacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Ben aslında muhatap olmak istemiyorum.
Sadiye Hanım gelir misiniz lütfen? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün birbirinizi inşallah dinleyeceksiniz. Dinlerseniz belki bir orta yolu bulursunuz ve anlaşırsınız. Biraz zor, itiraf ediyorum yani. Üç kardeşin anlaşma.
Benim niyetim onunla anlaşmak değil Didem Hanım.
Hmm.
Ben siz beni, herkes beni yanlış anladı. Benim niyetim onunla anlaşmak olsaydı bu kadar iftiraları ben şey yapamaz. Benim çocuğum hüngür hüngür ağlıyor.
Karşıya bakarak konuşun lütfen. Nasıl? Ha yani ama siz ikiz değil misiniz?
Benim çocuğum hüngür hüngür ağlıyor.
Kardeş değil misiniz? Sildiniz mi Sadiye'yi?
Ben, ben onu sildim.
O kadar yani.
Ben onu sildim. Niye sildim? Bu ikisi en son şimdiye kadar annemi bu şekilde getiren, annemin aklıyla oynayan buydu. Son iki senedir benim yaşadığımı bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Allah'a havale ettim.
Peki annenizin evlat ayrımı yaptığını söylüyorsunuz. Yine Sadiye'den mı kaynaklanıyor bu?
Ya ben şöyle bir şey, e, ben direkt bunu demek istemiyorum.
Hı hı.
E, annemin şu an yaşlılığına veriyorum. Annemin yaş geçirdiği yaşadıklarına veriyorum. Ama hep bu baskı yaptı. Bunun çocukları baskı yaptı. Bunun kocası baskı yaptı.
Sefer Bey diyorsunuz.
Evet, ben he, burada e, şunu söylemek istiyorum Didem Hanımcığım. Herkes burada e, yorumlar yapmış. Herkese saygım sonsuz. Aleyhimi de olur, lehimi de olur. Ama hakareti kabul etmiyorum. İkincisi, herkes para demiş. Benim parayla işim yok. Bir tek babamın e, iki bin yirmi iki buçuk dönüm dönümden kalan yerimiz var. Herkesin o da bölünmesi gereken şey. Onun dışında annemin bir şeysi yok.
O da en doğal miras hakkınızdır yani. En doğal hakkınız olabilir yani.
O da he, beni oraya bu koymuyor.
İsteyebilirsiniz.
Ablamı koymuyor. Gelin bakayım diyor, görün diyor.
Tamam Sadiyeciğim. Niye kardeşini, ablanı, ikizini, ablanı, Hediye Hanım'ı neden oraya gelmesine izin vermiyorsun?
Didem Hanım gelmişler mi? Gelmişler.
Geldik diyor.
Hayır.
Hediye Hanım diyor. Hediye Hanım'ı görelim.
Hayır.
Hediye Hanım diyor.
Hayır. Asla gelmediler. Yemin ediyorum.
Hediye Hanım siz demediniz mi ben gittim dayak
Gel.
Gelmediler.
yedim.
Asla gelmediler.
Yedim.
Didem Hanım yirmi, ben de ona şunu soruyorum.
İki yılı konuşma. İki yılın öncesini konuş lütfen.
Ben iki yıl öncesinde şu an nasıl diyeceğim?
İki yılın öncesini konuş.
yirmi yıldır beni, bak bahsetmiştim İstanbul'dan taşındım dedim.
Ha bak.
yirmi yıldır o annemin yanan evine ben bir kere girmedim.
Aa.
Bir kere beni eve sokmadı. Sırf bunlardan korkma.
O ev nasıl yandı? Diyorlar ki bunu Sadiye yaptı diyorlar.
Yalana bak. Hayır. Ev normal trafodan yandı. Çıkan yangından yandı. Ben de bilmiyorum. Ben kendi evimdeydim.
O, o evde annen yaşıyordu. Annen de pazara gitmiş.
Annem evet.
iki bin on sekiz yılında olay oluyor.
Evet.
Yani yaklaşık dört yıl önce falan.
E, yılbaşı, yılbaşı gecesiydi işte.
Ben onun da araştırılmasını istiyorum.
Benim kızım e, yılbaşı gecesi geldi. Anneannesine o gece kaldı evde ama.
Şimdi onlar diyorlar ki e, şey Saniye ile Hediye diyorlar ki yangını Sadiye çıkardı diyorlar.
Asla yok.
Sen de dayımı suçluyorsun, dayım yangını çıkarmış olabilir diyorsun.
Annem, annem. Annemi yayından alın lütfen.
Yok hayır, ben bir şey kimse...
Da- dayını suçlamıyor musun?
Annemi özür...
Ben kimseyi suçlamadım.
Niye? Ertesi gün anne bu evi dayım yakmış olmasın, senin kardeşin yakmış
Öyle diyorlar.
Hayır asla.
olma. Bir dakika.
Üç tane çocuğum var. Ben kimseyi karıştırmadım.
Bir dakika.
Ben kimseyi karıştırmadım asla. Bak beni bağırtmayın.
Ben de o zaman dedim ki birisi yaktıysa o zaman dört tane köpek var.
Ben dayım mayım karıştırmadım. Laf çıkarmayın ortadan.
Ha.
Laf çıkarma. Ben yeminle söylüyorum. Ben dayı mayı karıştırmadım Didem Hanım. Asla. Bunların amacı ne? Her şeyde.
O ev nasıl yandı ya annenin evi? Annem Allah'tan annene bir şey olmamış.
Şimdi dur azıcık ondan sonra bana sorar mısınız? Ben şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Ha. Söyle.
Bunlar beni her türlü bak bir şöyle nasıl diyeyim? E, nasıl diyeceğim şimdi yine şey yapacağım. O işi yapıyorum, üste çıkıyorum. Bu işi yaptım, üste çıktım ya.
Ne yaptı?
Ne ne hangi işten bahsediyorsun?
Bunlar beni her türlü ya ne o herkese yemin
Karıştırmayın.
Kimin namusu?
ediyorum ben namusum üzerine ya namusum
Sizin namusunu mu?
Niye?
üzerine dedim.
Kanıma dokunuyorsa namusumuz tabii.
Bir şey diyeceğim.
Ha o anlamda ha.
Namusu asla onu bir karıştırmayın. Ben şimdi bana beni mahkemeye verdi.
Niye karıştırmayayım?
Bak senelerdir beni mahkemeye veriyor. Her şeyden ben temiz çıkıyorum.
Niye?
Bunlar beni <laughs> cezaevime istediler.
Bunlar senin cezaevine girmeni mi istiyorlar?
Cezaevime girmemi istediler. Demek ki sürekli bu ablam her zaman dedi ki sopayla he he
Şimdi onlara geleceğim ama konu dağılıyor. Hepsine geleceğim. Senin cezaevine girmek istediğine ilgili iddianı biliyorum.
evet aynı aynı aynı.
Hepsini biliyorum. Ama adım adım gidelim ki biz de öğrenelim.
Niye geri almışım ifademi?
Ha.
Ben savcı beye dedim ki Didem Hanımcığım, ben dedim bunun dedim mesajlarından yoruldum. Sadece buraya gelmemin sebebi dedim ben davacı değilim. Sadece bana artık mesaj atmasın. Benim psikolojim yıkılıyor dedim.
O mu mesaj atıyor Sadi?
Peki
Durmadan mesaj atıyor.
Yani bu iki yıl boyunca.
Çocuğumu, hayır ondan öncesi bu.
Ondan önce.
Eski olay bu.
Eski olay.
Çocuğuma hakaret ediyor. Çocuğum daha o zaman sekiz yaşında.
beni hiç tetiklememiş mi olayı yaparken?
Ne yaptı da niye mesaj atıyorsun?
Ya demek ki bana bir şeyler yapmış,
Ne yapmışım?
Ama bir şey
kanıma dokunan bir.
Ne yapmışım?
söyleyeceğim.
Ne yapmışım?
Yani saniye hata yaptı diyelim, saniye mesaja çocuğa mı atıyor?
Çocuğu, ço- bir de çocuk yeni okuma yazma öğreniyor. Benim telefon ortalıkta. Çocuğu,
Ha mesaj atıyor çocuk görüyor diyor, anladım.
Onu yapmışındır, inkar etmiyorum, onu yapmışındır.
çocuk hepsini görüyor. Niye?
Ama nasıl Didem Hanım hep konu bunlar annemi doldurup taşırdıkları için annem üstüme geliyor ya. Ben de artık annemle başa çıkamadığım için bunlara mesaj karşısında yazdım.
Ha. Onun için mi acaba her gün üç çocuğu dövüyorsun, o Turgut'u dövüyorsun.
Yazmışımdır. Yazmışımdır.
Her gün, her Allah'ın günü kavga.
Asla, asla, asla.
Ben arıyorum, annem diyor ki bunlar yine kavga etti. Kızım bunlar yine kavga etti. Beni, beni çıldırttılar bunlar. Kadın senin yüzüne delirdi, delirdi, delirdi.
Tabii tabii.
Bir şey tavsiye.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu kabul et.
Nasıl dolduruyorlar ki senin anneni?
Ne yaptım doldurdum.
Ya Cevriye Hanım'a sana...
Ya ben köydeyim ya Didem Hanım, yani annemle evimizin yanı elli metreye var yok.
Annen bazı senin yaşadığın bazı şeyleri kız diğer kızlarına anlatıyormuş. Bunun üzerine...
O zaman annem ikili oynadı.
Şu an bir şey diyeceğim.
Aa.
Bir şey Didem Hanım.
O zaman annem ikili oynadı.
Ben bir saniye bir dinle, dinle bakalım.
He.
Annem o zaman ikili oynadı. Her Allah'ın günü saniye kızım ben bıktım.
Değil mi annen öyle ya? Yazık günah.
Bunlar beni öldürüp atacaklar. Benim annem bunu defalarca söyledi.
Öyle mi?
Ben dedi yaşamak istemiyorum. Defalarca söyledi.
Maalesef aynı.
Tamam ben her şey.
Sen anneni ölümle tehdit ettin mi?
Asla asla bir insan bir annesine evladını ölümle tehdit eder mi?
Öyle diyor kardeşlerine.
Onlar desinler.
Etti etti.
Ben al
Etti.
Hediye, hediye dinle. Hediye ne söylüyor?
ben desinler.
Hediyeciğim bir dinle ama bak ablanı dinle.
Onlar
Hediyeciğim nasıl ölümle tehdit etmiş annesi?
Nasıl nasıl etmiş? Ben kom- komşularımdan duydum.
Ya ona bakarak konuş.
He, Sefer demiş, bunu burada öldürsem demiş, sen beni hapiste bakar mısın demiş.
O annem de dedi bize.
Bu, heh, anam da dedi bunu, evet anam da dedi.
Sen bir dakika.
Sefer demiş, ben bunu buraya gömsem demiş, kimsenin haberi olmaz.
Aa.
Ha, kimsenin haberi olmaz, beni de hapiste bakar mısın Sefer demiş Sefer'e.
komşusu komşuyu bağlayın. O komşu kim imiş? O komşu asla ben öyle bir şey demedim, demedim. Peki öyle demişim. Annem benim yanımda niye duruyor o zaman?
Senin yanında değil annem. Bunu, bunu bütün seksen beş milyon insan yanlış anlamasın.
Bir şey diyeceğim.
Senin yanında değil. Annem sadece yalnızlığını gideriyor orada. Annem yıllardır sana baktı. Senin çocuklarına baktı. Anneme kimse bakmadı.
Dur, bir şey söyle, ben de söylemek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Annen zaten bir dakika saniye.
Bunu, bunu herkes id-
Annen ayrı evde yaşamıyor mu senin?
Aynı evde yaşıyor.
idrak etsin bunu herkes.
Ayrı evde yaşıyor.
Bunu idrak etsin.
Ayrı evde yaşıyor.
Ben anneme haftalık yiyecek alıyorum. Anam ertesi gün, ikinci gün gidiyorum, yiyecekler yok.
Yazıklar olsun.
Anne, anneciğim yine sesini çıkartma diyorum.
Annem şimdi sana anlatır.
Ha, ben anneme artık inanmıyorum.
Tamam, yazıklar olsun.
Niye inanmıyorum? O kalın aklıyla oynadınız.
Hayır, niye ya? Didem Hanım.
Oynadınız. Ben o genel şeyi Didem Hanım'a yardımcı olmasa da ben gerekirse
Şimdi ben yardımcı
ondan sonra sana tazminat davası açacağım.
Peki rapor, mahkeme davası.
Bak bir dakika bir dakika bir dakika. Adım her şey havada kalıyor. Şimdi.